Ha, bitmez.
Ben çünkü Efes hakkında biraz bilgim var. Kazı ekibiyle aram çok iyi ama her şeyi bile bilmiyorum.
Gemi turu gibi yapalım.
Mütevaziliğin de bu kadar yani.
<laughs> Ya da çünkü zaman bence
Hızlı hızlı mı geçelim hocam ya?
Şöyle abi bir iki slide ilerlesene Efes'le alakalı.
Sorularınız varsa.
Ee, geç abi geç. Ee, burayı da geç abi, burayı da biliyoruz. Burayı da geç abi. Geç, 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 geç. Biraz, biraz abi bir tane daha ilerle.
Alüvyonları biliyoruz.
Bir geri gel şimdi. Tamam. Ee, bir geri. Tamam. Ee, Efes çok önemli bir liman kenti. Bir kere bizim için önemli olan olay o. Fakat Efes'i anlamak için, sadece Efes'i anlamak için değil, bu bütün gezdiğimiz, gördüğümüz herhangi bir antik yerleşimde, antik şehirde eski insanların aradığı dört tane temel unsur var. Birincisi su. Yaşamak için suya ihtiyacımız var. İkincisi toprak, verimli toprak. Üçüncüsü ticaret. Dördüncüsü savunma.
Savunma.
Bu dört ana unsur bir yeri şehir statüsüne geçiriyor. Eğer bu dörtten biri eksildiği vakit bu yer önce küçülüyor, daha sonra da tarihten yok oluyor. Günümüz modern dünyası bununla ilgili olarak İngiltere'den ve Amerika'dan iki tane örnek verebilirim. Detroit, Amerika'nın en zengin şehriyken araba üretim endüstrisinde, araba endüstrisi gitti. Şu an suçun en büyük olduğu bir şehir ve nüfusu da iki buçuk milyondan neredeyse bir milyona düştü. Aynı şey Sheffield İngiltere'de ee, çelik endüstrisi gitti.
Kömür ocağı. Çelik endüstri.
Ardından şehir olduğu gibi çökmeye başladı. Bunun gibi Efes'te liman doldu. Efes'in en büyük zenginliği neydi? Maritime trade, deniz ticaretiydi. Deniz ticareti gitti ve Efes hala yaşayan bir şehir. Fakat o zamanki gibi bir üç yüz binlik nüfus yok ki. Hatta yeni çalış... Heh, hemen ona gireyim madem öyle güzel bir anlaşmaya geldik. Ee, Sabine ve ekibi iki bin on dokuzda bu en son bir tartışma dönemde Efes'in kazakları elinden alınmıştı biliyorsunuz. Bir millileştirme davasıyla Pamukkale Üniversitesi'ne verildi. Fakat Pamukkale Üniversitesi Efes'i kontrol edemedi. O dönemde çok ciddi bir tarama yaptılar Efes'in gerçek alanı hakkında. Ve Efes'in yeni çalışmayla, abi ben bunu sadece İngilizce anlattığım için mile olarak biliyorum. sekiz mil, kilometre, e, square mile. Ne kadar olabilir tahmin edersen?
on altı,
on altı kilo,
on altı,
on yedi
on altı.
on yedi kilometre.
kilometre civarı.
Efes'in gerçek alanının, kapsama alanı daha doğrusu, on beş on altı kilometre karelik bir alana yayıldığını ve Sabine de diyor ki eğer Efes gerçekten bu kadar alanda yaptığımız ön çalışmalarda trial hole deniyorlar, deneme, arkeolojik oraya ne diyoruz? Deneme kazısı, deneme sondajları, ha, sondaj doğru kelime.
Sondajlar, deneme. Ama artık şey var, pardon, artık yöntemler çok farklı arkadaşlar. Jeoradar denilen bir sistem kullanılıyor.
Jeoradarla tarıyorlar zaten tabii.
Ve şunu eklemek istiyorum, Sabine Hoca kazı yapma taraftarı değil. Çünkü şu anda Efes'te hemen hemen her şeyi biliyoruz.
Yani hangi katmanların olduğu, ne olduğunu ve özellikle hatırlıyorsan e, en büyük odaklandığı yer Çuk, Çukuriçi Höyük'tü.
Burası Çukurçu.
Ve bu çoğu rehber arkadaş ve çoğu arkeolog da bilmez. En önemli aslında yer bence şu anda orası. Ve o yüzden çok küçük sondajlarla devam ediyor.
Hocam sondaj demişken Artemision niye kazılmıyor?
E çünkü kazacak şu anda bir durum yok.
Kazacak yer yok abi zaten. Kazacak.
Artemision ama orada bir Efes var, bekleyen bir Efes var. Ben onu merak ediyorum.
Yok, ilk Efes e, tam Artemis, Artemision'un
Onun üstü.
Ayasoluk
orada değil.
Onun üstünde,
Efes'i var.
Hayır.
Ayasofya'da.
E, onun üstünde Ayasuluk'ta Ayasuluk kazılıyor.
Evet. Ama altında da çok
Pamukkale
E,
büyük bir alüvyonla
Üniversitesi.
ve çok iyi bir arkadaşım Sinan Hoca, e, Hatay Üniversitesi'nden kazılıyor ve çok enteresan
dolu şey var. Onu evet.
Sinan çok güzel şeyler yapıyor tabii.
buluntular var şu anda. Çok enteresan buluntular.
Ama o yaptığımız bulguların e, tarihlemesi bin dört yüzden
İyi.
Evet.
başlıyor yani. Geç bronzu yani. Truva altıdan Truva yediye geçiş döneminden başlayıp aşağı yukarı altıncı pardon beşinci yüzyıl B C'ye kadar geliyor.
Aynen. Aynen.
Yani bir bin yıllık bir evre var orada fakat orası sizin görsel olarak müşteriye anlatacağınız bir şey yok.
İşte altında bir şey çıkmaz mı?
Çukuriçi'nin şeyi var mı?
Yok abi, onlar yoktu.
No.
Yani bu, bunu ben dört sene önce falan hazırladım.
Evet. Yani Çukuriçi'nin olduğu bölge var ya arkadaşlar, şey, e, Magnezya Kapısı'na geldiğiniz zaman e, taban ve bugün Belevi Mozelium'un olduğu yer
Bölge dehşet bir yer. O taban, taban kaplamaları özellikle.
Evet.
ve Tire Boğazı'na kadar denizdi.
Evet.
Bunu kesinlikle e, bugün söyleyebiliyoruz yani o Çukuriçi kazısında.
Abi onun için çok güzel bir kanıtımız da var. Artemis Tapınağı ile alakalı.
Ve oradaki balık fosili.
Evet.
Tabii, tabii. Artemis Tapınağı'nın en önemli tanımı e, hem Strabo tarafından hem Vitruvius tarafından nasıl yapılıyor? Deniz kenarındaki, deniz kıyısındaki Artemis Tapınağı. Tapınağa deniz üzerinden geliyorlar. Yani şöyle diyeyim ben size.
Evet.
Abi çok güzel. Şu bizim gezdirdiğimiz Efes burası.
Lise Markası.
Yani burası e, Magnezya kapısı. Biraz daha yukarıdan hatta.
Üçüncü Efes.
Buradan giriyoruz. Şöyle aşağı doğru iniyoruz yavaş yavaş. Burası tiyatronun olduğu alan. Liman Caddesi. Büyük liman havzası ve kanalla beraber denize ulaşan alan. Bu bizim en son bıraktığımız Efes. üçüncü yüzyılda.
Evet.
Fakat demin de e, Ali Rıza'nın bahsettiği esas alan, yani aşağı yukarı Truva altı dönemlerinden kalan alan, hazır mısınız görmeye?
Evet.
Şöyle geniş bir alanı kapsıyor ki Artemis Tapınağı kadar bizim Ayasofya Tepesi muhtemelen burası.
Panamion.
Evet.
Şu bölgenin tamamı su alanı içerisinde. Ve bunu en güzel göreceğiniz yer, Şirince'ye bakın iki tane rota çıkar. Biri Selçuk'un dışından, bir de Selçuk'un içinden bir arka yol var bakın.
Yeni yol.
Yeni yola çıkar.
Yeni yol var.
Yeni yola çıkarsanız altıncı ve yedinci viraj, virajdan sonra Şirince'ye orada bir durun, aşağı doğru Efes'e doğru bir bakın. Bütün liman alanı, bütün alüvyonla doldurulmuş olan aslında o geniş Efes Körfezi. Bizim bu bölgenin alanı aslında ilk körfez bu alan.
Bu kadar bir alan ciddi anlamda alüvyonla doldurulmuş durumda ve erozyon aslında ta antik dönemde İsa'dan önce binlerden beri devam ediyor bu alan. Ve çok ciddi bir şey var. Ve bizim anlattığımız Efes dördüncü yüzyıldan itibaren kurulan Lysimachos'un Efes'i. Ama biz Lysimachos'un Efes'inde bile yedinci yüzyıl, altıncı yüzyıl özellikle Lidyalılar, Kroisos dönemindeki Efes'in önemini anlatıyoruz. Efes'in her zaman en büyük avantajı ne? Çok büyük bir, bütün Doğu Akdeniz'in ve aslında bütün Akdeniz'in en büyük limanı. Ve konum itibariyle İskenderiye'den Kıbrıs'a, Fenike'den Girit'e, Atina'dan daha yukarı Selanik'e kadar ki bütün deniz ticaret yollarının kesişim noktası Efes Körfezi. Efes Körfezi'nin en büyük avantajı kışın Ege Denizi, Akdeniz serttir. Orada bütün gemiler koruma alanına girerdi. Çevresi çok yüksek şekilde ardıç ve sedir ağaçlarıyla kaplıydı. Çam biliyorsunuz Anadolu'ya çok geç gelmiştir. Ee, ardıç ve sedir ağaçlarıyla kaplıydı. Sürekli tekne yapılan bir tekne üretim merkeziydi. Ve tekne üretimi var, tekneleri koruma var. Ve tabii ki yedinci yüzyıldan gelen bir de kral yolu var. Sart'ta biten kral yolunun bütün ürünleri Orta Doğu'dan ve Asya'dan gelen bütün değerli ürünler Efes'e ulaşıyordu ve Efes tamamen gibi bir ürün değiştirme noktasıydı. Buna biz ne diyoruz? Bartering Center. E, şehir bu yüzden dolayı deniz ticareti ve kara ticaretinin birleşme noktasından dolayı çok büyük bir zenginliğe ulaştı. Plus üstüne bunun Artemis kültü ve yaratılan o dönemki en büyük tapınak ki şu an Parthenon'daki Athena Tapınağı'nın yaklaşık bir buçuk katı bir yüksekliğe sahip tapınaktan ve genişliğine sahip bir tapınaktan bahsediyoruz. Antik dönemdeki birçok insanın da Kuzey Afrika'dan İspanya'ya kadar Art-, Efes Artemis'i kültü ciddi bir birleştirici unsurdu. Ve bu yüzden dolayı şehir tabii ki çok zenginleşmeye başladı. Ve şehre ilk cazip gelen grup tabii ki Persliler. yedinci yüzyılda bir teşebbüste bulundular fakat altıncı yüzyılda şehrin tamamını İsa'dan önce ele geçirdiler ve dört yüz yıl boyu, pardon, iki yüz yıl boyunca şehrin kontrolü Perslerin hakimiyetinde. Daha sonra Büyük İskender sonrası sözde bağımsızlığına kazanan Efes'i e, Bergama Krallığı kontrolü altına aldı ve Bergama Krallığı ile beraber bizim günümüzdeki Efes lokasyonu, Efes'in eski nekropolisi, doğru, doğru anlatıyorum değil mi? Nekropolisi bir anda bizim gerçek yerleşim Efes oldu. Mesela kafanızı karıştırmak istemiyorum ama Efes Agorası'nı biliyorsunuz. Büyük tetra e, agora olarak geçer, bir kare agora. Efes Agorası'nın bulunduğu yerde arkadaşlar İsa'dan önce onuncu yüzyılda bir antik şehir var. İsmi de ne biliyor musunuz? Nea Smyrneo. Yeni, Yeni İzmir. New Smyrna. Orası tam bir küçük bir antik ve liman yerleşimi. Efes'in aslında belki de bir çeşit suburb de diyebileceğimiz o zamanki da köyü de olabilecek olan bir yer. İlerleyelim biraz buradan şeyler, resimlerden.
Bizim bu tahmini olarak e, Avusturya Tapınağı, Avusturya Tapınağı diyorum, Avusturya Kazı ekibinin yaptığı simülasyonda elimize çıkan gördüğümüz güncel Efes.
Sene
Fakat özellikle geri gel abi, Sabina'nın şu an bahsettiği Efes biraz daha geniş. Şimdi bizim iki tane ana tepemiz vardı. Birincisi İkiztepeler, ee, Nightingale, Bülbül ve Piyon tepeleri. Piyon tepesi Meryem Ana'nın olduğu tepe. Bülbül Tepe'de bu gördüğümüz İkiztepe. Ve bu İkiztepe'nin arkasındaki bölge yedi uyurların olduğu yer. Bu tepenin üzerinde çok ciddi yaklaşık otuz altı parça, öyle hatırlıyorum değil mi? Öyle konuşmuştuk en son eğitimde.
Ee, şey e, Mater Tapınağı.
Ee, mater, mater tapınak alanları var.
Ya çok geçtim ben oralardan, nasıl bulamamışım
Mater Theo.
Ya yıllarca evet ben de oralar yani o, o tepeyi de hike, ben yukarıda çıktım yürüyerek böyle yedi ürünlerle.
onu ya. doksan üç yılı ya. Vallahi billahi. Kaç kere?
O bölgede kazılmış birçok yer var ve şu an Efes'te müzeye gittiniz mi en son haline? Efes müzeye girdiğinizde Artemis kültü odasına giriyorsunuz.
Yok. Feci, feci bir buluş.
Sağ tarafta ana tanrıçaların kronolojisi var. Sol tarafta küçük küçük levhalar var. O mater kültürü yani ana tanrıça kültünün Efes'te çok eskiden beri sahip olduğunu, Artemis kültü daha oturmadan bile bu tepelerin arkasında mater kültüyle alakalı
Ana Tanrı.
Dehşet bir tam şu köşeye geliyor tamam.
Allah Allah.
tam bu bölge. Tam bu bölgede.
Stadyumda var ya.
Fakat Sabine diyor ki bu bölgede de çok ciddi şekilde yerleşim var.
Var.
Daha hiç kazmamışlar.
Mağaralar var.
Özellikle birkaç yerde açtıkları bu Steptomagna dedikleri bu sonar aletiyle o bölgede çok ev alanları keşfetmişler. Yani bu gördüğümüz şehirden çok daha fazla bir şehir de bu Selçuk'a doğru, otobana doğru, ana yola doğru bölgeyi dolduruyor ve uzanıyor.
Hocam çok özür diliyorum.
Efes artık bildiğimiz bu. Ve Sabine en son o Marcus'la beraber şunu iddia etmişti. Açık olarak söylemiyorum ama Efes'in gerçek nüfusunu şu an beş yüz bin diyebilirsiniz.
beş yüz. Evet.
Tiyatroya bağlı kalmayın.
Konstantin.
Çünkü Efes'te tek bir, sadece orası tiyatro değil, aynı zamanda Efes'te bir de bizim görmediğimiz amfiteyatro var. Ve amfiteyatronun lokasyonu neresi? Aklınızda bulunsun. Stadyum çık, Efes'ten çıktığınız otobüste sağ tarafta stadyumu görüyorsunuz.
Ha, oradaki.
Stadyumun arkasında bir amfi, e, tam şu bölgede yani bir amfiteyatro olduğundan bahsediyor.
Uyarılarına gider gibi köşede.
Bu gladyatör mezarlarının da bulunduğu bölge burası.
Hocam yerleşmesi için bir şey soracağım. Mater Theo. Şimdi İznik üçüncü Konsül'de e, ana tanrıça, şey özür dilerim, Meryem Ana e, Hazreti İsa'nın ana, e, Tanrı Anası olarak ilan ediliyor. Ondan önce orada şey mi vardı tepe?
Üçüncü konsül Efes Konsülü.
Evet. Ondan önce var mıydı bu Mater Theo olayı? Bu, bu olaydan önce var mıydı?
Çok önce. Çok önce.
Mater kültürü.
Çok önce.
Var mıydı?
Çok önce.
Friglerden geliyor zaten.
Vardı.
Tabii.
Çok önce.
Tamam.
O
Yani Kibele'nin şeydeki Anadolu'daki e, halk dilindeki ismi Mater.
Evet.
Mater bir de Mater Stuele. Belli, belli yerlerde tabii tabii Çavdarhisar Arheolojide şey var.
Vardı. Anladım. O zaman e, Meryem Ana'nın oraya gelişi bir tesadüf değil.
Ya bakın çok ilginç bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Ee, bin beş yüz ile bin arasında
E, birbirini takip ve convert var arkadaşlar.
Evet.
Orta Doğu'daki tanrılara bak. Nione, Astarte, İştar, Mısır'da ISIS.
İşte İnsan.
Terörist organizasyonu ISIS.
Şey, şey de var galiba.
Bunların hepsinin önemi ne? Bir, hepsi ana tanrıça, hepsi bakire.
Tapınak da var lan.
Fakat bu saydığım beş tanrının da tanrıçada bir özelliği var. Hepsinin oğlu var. Ve hepsinin oğlu yirmi beş Aralık doğumlu. Ardından özellikle Mater Theo'nun, şeyin, Kibele'nin, e, Astarte'nin heykellerindeki pozisyonu nedir? Artemis Efes'in heykellerindeki pozisyon nedir?
Aynen.
Herhangi bir Katolik kilisesindeki, nasıl çok iyi bilir Fransa'da, seni çok öne çıkardım bugün farkındaysan.
Aynen hocam, hep benim reklamı yapacaktım normalde.
Hayır ama Mesut daha çok para verdi.
Ha.
Bütün Katolik kiliselerindeki pozisyon nedir? Kültür asla ölmez. Kültürün dini değişir, dili değişir, etnik kökeni değişir ama kültür aynı kültürdür. Yani çok açık bir şekilde biz aynı kültürün devamını getiriyoruz. Bakın Efes'te benim anlatmayı en çok sevdiğim yerlerden biri State Agora. Yani devlet agorası. Fakat bunu günümüzde özellikle hem Ramazan, Ramazan Hoca'yı hatırlıyorsun değil mi Ali sen? Hazreti hatırlıyorsun, muhteşem bir adam. Ramazan Hoca çok rahat diyor ki burayı forum olarak anlatın arkadaşlar. Burası bir forumdur. Burası bir Efes forumudur. Bunun içerisinde bir tapınak alanı var. Bakın bu çok önemli. Bu tapınak alanı hakkında yıllarca biz Mısır tanrıçalarına ait özel bir tapınak dedik. Önce Mısırlı tacirleri, tacirleri atrakte etmek için. Daha sonra De Roma, yani Julius Caesar'la başlayan imparatorluk kültünün ilk tapınağı üzerinden bahsettik.
Burhan, buradan atsak şey yapamayız değil mi hocam? Buradan veremeyiz değil mi sana versin?
Fakat, fakat günümüzdeki Avusturya ekibinin inancı orası tamamen bir ticaret tanrısına yapılan e, atak, yani tapınak, adak, adak yeri, anlaşma yeri. Çünkü şşt,
Konuşturuyor hocam.
e, çünkü forumda ciddi anlamda ticaret anlaşmaları yapılıyor. Ve ticaretin tanrısı kimdi? Hermes. Burada da Hermes olduğu için orada bir küçük Hermes adağı var ve antik dönemde yazılı anlaşmalar yok. İngilizce dilinde bir İngilizce terminoloji var. Ter, e, cümle kalıbı var. Eğer bir kimse yazılı anlaşma yaptığında el sıkar. Bu el sıkmaya ne derler biliyor musunuz? Hermetically sealed. O dönemde çünkü ticaret yapıyorlar. Buran gel buraya kalk. Efes e, forumunda anlaşmayı yapıyorlar. Ardından tapınağa gidiyorlar. Tapınakta birbirlerinin yeminini yapıyorlar. Ardından muhtemelen oradaki Hermes rahibi de e, bunu onaylıyor. Bunu çok güzel bize Koç Üniversitesi e, klasik E, çalışmalar hocası profesörü Andrei Andrei'nin soyadını unuttum. O anlatmıştı. Hermetical Seal kelimesinin terminolojisinin çıkış noktası bu forumlardaki yapılan ticari anlaşmalar. Çünkü yazılı anlaşma yok. O bakımdan orası çok özel. İkincisi, biliyorsunuz bizim o bölgede çok güzel bir Buleuterion'umuz var.
Evet, Odeon.
Buleuterion Yunanca bir kelime, halkın yeri demek. Bunun bazı Buleuterionlar Yunanca'da başka bir kelime olarak da kullanılıyor. Presbyterian. Hiç bu kelimeyi duydunuz mu? Özellikle İngilizce tur yapanlar. Amerika'da, İngiltere'de Presbyterian Church vardır. Yaşlıların ve olgunların kilisesi derler. Aynen böyle Presbyterian Church. Hatta İngilizce kelime prosperous da aslında o kelimeden gelir. Yaşlı ve varlıklı, zengin anlamında.
İskoç, İskoç.
Tabii İskoç menşeli bir kilise. Ee, parlamentoyu açılıyor. Peki bunun Latince versiyonu ne?
Odeon'un
Prosperida.
Senato.
Senato.
Güneş
Senato. Günümüzdeki İngilizce'deki gelen yer.
Ama Odeon yani.
Aynen Prosperida.
Bizim Odeon olarak kullandığımız ama özellikle Ramazan Hoca diyor ki arkadaşlar burası bir parlamentodur, burası bir şehir parlamentosu. Odeon fonksiyonu bunun bazı fonksiyonlarından bir tanesi. Burayı Odeon'dan çok şehir parlamentosu olarak anlatın. Ve o gördüğümüz yapı birinci yüzyılda elli elli beşler, yani Sembolün Efes'te bulunduğu dönemle aynı olan bir tarihçesi var.
Hı.
Ama biz de orada biliyoruz ki dördüncü yüzyıldan İsa'dan önce itibaren orada her zaman bir Buleuterion var. Yani şehir meclisi var. Ve Efes'in şehir planlaması gerçekten çok özel bir şehir. Bu dört büyük şehir vardır biliyorsunuz. Roma, İskenderiye, Antakya ve Efes. Atina bakın bu listede yoktur. Çünkü nüfus olarak, alan olarak bu kadar bir etkisi yok. Ve dört şehir alanında parlamento binası, şehir yönetim binası, Prytaneion, Forum, bunların üçünün yan yana olduğu başka bir şehir yok. Efes şehir yönetimi, şehir planlaması açısından gerçekten çok özel bir yerde ve bu yönetim alanı nerede? Efes'in alanı en düz olan en yüksek mekanında. Yani en iyi korunabilir alanda kurulmuş. O bakımdan da çok büyük bir avantaj Efes. Şimdi demin bir başlıktan bahsediyorduk. Su, tarım, ticaret ve savunma. Efes niye bu kadar popüler bir şehir oluyor? Bir kere su çok, her yerde su var. Sadece Kastros Nehri değil. Bütün Pivot Dağı, e, Bülbül Dağı, buraları nereye kastınız su çıkıyor. Hala şu an Selçuk ilçesinin en önemli su kaynağı artezyen suyudur. yirmi beş metreye inin, otuz metreye inin taze su çıkar. Herodot'un Historia kitabında Efes bölümünü okuyun, ne diyor?
Türkçesi yeraltı okyanusunun üzerinde yüzen şehir. Efes'in tanımı. Yani çok suya sahip bir şehir. İkinci en büyük özelliği çok güzel tarım alanı var. Günümüzde en büyük kaynağı ne? Türkiye'nin en güzel şeftalisi Efes'ten çıkıyor ve inciri. Üç, ticaret var limanla. Dört, çok büyük eğimli bir iki tepenin arasında kurulmuş, savunması çok büyük, büyük bir şehir. Efes farkındaysanız tarih boyunca bir tek Gotlar tarafından o da tapınak ve çevresi işgal ediliyor. Onun dışında Efes'in yağmalandığı ilk defa altıncı yüzyılda Sasaniler, yedi sekizinci yüzyılda da Araplar geliyor. Onun dışında Efes'te ciddi anlamda bir saldırı, savunma yok. Tabii Pax Romana'nın da bunda çok etkisi var fakat şehrin kurulumu çok özel. Ne zaman biz limanı kaybediyoruz, şehri de kaybediyoruz. Bütün hikaye bunun üzerine bağlı.
Hocam pardon.
Hastalık falan oluyor mu Efes'te? Bu sulardan.
Ya tabii özellikle
Sular.
alüvyonlar ne kadar çok geliyor, alüvyonlar etrafta bataklığa çeviriyor. Bataklığın en çok sevdiği şey ne?
Malaria.
Sinek. Sinek de neye sebep oluyor?
Sivrisinek. Malaria.
Sıtma. altıncı yüzyılda Efes'le alakalı bizim Prokopios'un yazdığı bir tanım var. Diyor ki Efes'in insanları yeşil derili, çok zayıf ve aynen sokakta yürüyen ölü insanlardan. Yani adam bir şekilde zombi teorisini altıncı yüzyılda oraya çıkarıyor.
Ama zaten Efes'in içinde e, aristokrat, yani halk, gerçek halk dışarıdaki e, gerçek halkın e, nasıl söylenir? E, yaşam tarzı hakkında bir bilgiye sahip değiliz. Gerçek halk dışarıda yaşıyor. Böyle yoksullar daha doğrusu.